Merhaba dostlar. Bugün gezimizin ikinci günündeyiz. İkinci günün sabahındayız. Hep birlikte çok güzel bir mekana geldik. Kahvaltı ediyoruz şimdi. Bugün motorlarımıza binip Alara Han'a e, veya Dimçayı değil veya başka Sapadere Kanyonu, Arda'nın çok güzel e, teklifleri var.
Sapadere Kanyonu.
Onları değerlendireceğiz. Oralardan da çekim yapıp inşallah paylaşacağız sizle. Şimdi bize afiyet olsun. Yeni güne bir sağlam başlayalım. Ee, yeni e, noktalara gittiğimizde tekrar sizlerle birlikte olacağız. Oğlum bal, bal satıyoruz daha ne istiyorsun ya?
Kuzi bir göster bakayım şeyini, tişörtünü.
Pazar pazar sabahın köründe.
<laughs> Süper. Evet, e, şu anki durağımız e, Dimçayı. E, pazar olmasına rağmen de gayet e, tenha bir yer bulduk.
Evet. Evet abi. Arkadaşlar gezimizin ikinci günü kahvaltımızı yaptık. Hava çok sıcak. Dim çayına geldik. Birazdan şu gördüğünüz, göreceğiniz suda sizler için yüzeceğiz.
Gel bakalım. Adı neydi? Duran değil mi?
Duran.
Evet sevgili dostlar, bugün seyahatimizin ikinci günüydü. Ee, sabahtan e, kahvaltımızı yaptık. Daha sonra Alanya tarafını bilenler bilir. Bir Dim çayına geldik. Soğuk sularına girdik. Yemeğimizi yedik ve şimdi tekrar Alanya'ya doğru yola çıktık. Ee, bir Alanya'nın içine doğru geçeceğiz. Biraz buraları gelmişken gezmek istedik. Şimdi dört motor gene Alanya doğru gidiyoruz. Kamerayı takamadı kimse çünkü hava çok sıcak gerçekten. Eylül sonuna doğru yaklaşmamıza rağmen hava ciddi anlamda sıcak. Ben bari takayım dedim ki en azından görüntü çekelim bir şeyler. Kimse takamadı. Ben size en azından bu gittiğimiz yerleri göstereyim. Bu arada bugün e, Kuzey'e çok güzel bir tişört aldık. Kuzey bir geçsene şöyle. Şu tişörtünü arkadan bir görelim. Polizei tişörtü. <laughs> Zaten <laughs> motorda B M W'nin e, Alman polislerinin <laughs> eski Alman polislerinin kullandığı motorlar gibi gerçekten arkadan tam bir <laughs> polissin Kuzey. <laughs> Evet. Şimdi Alanya'nın ana caddesinden kale tarafına doğru gideceğiz. Gezmeye devam ediyoruz buraları. Evet, Alanya çarşılarına geldik. Oh, gölgeye girmek çok güzel. Şöyle bir bakalım bakalım. Evet, Alanya'nın Damlataş tarafına geldik. Buralarda bir yere park edip kahve içelim dedik. Var mı yer? Sola çıkalım abi, işte şuraya çık. Sen çık, ben de çıkayım şu yanına. Polizay da geldi.
Evet sevgili seyirciler, şu anda Kemer yolundayız.
<laughs> Hay amına koyayım.
Antalya Kemer yolu. Daha sonra buradan istikametimiz Kaş olacak. Şunu söyleyebiliriz ki gerçekten Allah Antalya'dan daha doğusunun belasını vermiş. Tüm güzellikleri de batıya vermiş gerçekten. Neden böyle yapmış bu konuda pek bir fikrimiz yok. Gerek trafik <laughs> gerekse e, doğa olarak korkunç bir trafikten çıktık. İnanılmaz. Kaskların içinde beynimiz pekmez oldu. Bu arada Turan abiyle ben inanılmaz e, hastayız.
Allah Allah.
E, kendisini şu an belki interkomdan duyuyorsunuzdur. Öksürerek can çekişiyor.
Ben, ben kaskımın içine kusuyorum şu anda.
<laughs> Yani Turan abinin kaskının içi şu anda mikrop yuvası.
<laughs>
Ee, bütün mikrobiyologlar e, kaskın içinde çalışıyor şu anda. Ee, yeni aşıyı yapabilmek için.
Arda.
Aşı geliştiriyorlar.
<laughs> Arda kurtar beni. Sevgili Motochat takipçileri, videolarımıza devam ediyoruz. Şu anda Antalya Kemer yolu üzerinde, e, Kemer istikametinde gidiyoruz ama hedefimiz Kaş. Şimdi e, motorcuların çok sevdiği çok güzel virajları yapacağız birazdan. E, Alanya'daki e, iki günlük seyahatimiz çok keyifli geçti. Hava sıcaklığı bizi çok şaşırtıyor. otuz beş otuz altı derecelerde, rutubet çok fazla. Biz bu kadar sıcak olacağını açıkçası tahmin etmemiştik. Fakat e, yollarda olmak çok güzel tabii ki.
Sevgili Kuzey'le, Arda'yla ve Kenan'la sürmeye devam ediyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz gençler?
Arda?
Ee, valla yolun yani bu turun ikinci bölümüne geçtik. Bu bölüm daha güzel olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten yani Antalya'nın doğusu yani motor için de çok keyifli değil açıkçası. Hem hava koşulları da bizi çok yoruyor yani. Bu mevsimde böyle sıcak olmamalıydı diye e, düşünüyorum. Hani bunu bunu hayal ederek gelmedik en azından.
Evet, evet.
Çünkü yani şu anda e, belki görüyorsunuzdur otuz beş derece gösteriyor, otuz dört derece diyor şu anda. E, yani hayriyeten korkunç bir nem var. E tabii yani bu, bunca ekipmanla e, sürmek gerçekten bir yerden sonra acı veriyor insana. Yani keyiften çok acıya dönüşüyor eğer ki e, kırmızı ışıkta duruyorsanız falan. E, zaten herhalde bu yüzdendir ki e, Antalyalılar genelde kırmızıda durmuyor gördüğüm kadarıyla. E, bunun dışında evet şimdi e, güzel virajlara geleceğiz. Yolun keyifli kısmı şimdi başlıyor.
Evet Kuzey.
Vallahi güzel bir yola çıktık. İnşallah güzel, emniyetli bir sürüş olur. Güzel virajlar geliyor. Tadını çıkaracağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet. Bu kadar sıcak olacağını tahmin etmemiştik değil mi? Yani Eylül sonu oldu. Biz de dedik ki oh ya tam havalarına geldik ama bayağı yaz yani Ağustos ayı gibi nem var, e, sıcaklık var. Bir an önce Antalya'nın, Alanya'nın içinden kaçalım dedik. Belki işte Kaş falan daha da e, şeydir, serindir. E, birkaç gün Kaş tarafında kalacağız. Güzel bir lokasyon ayarladık kendimize. E, hani yukarılara daha çıkarız diyorduk ama lokasyonumuzu seversek belki de burada kalacağız. Buradan çevre yerlere gidip gezebiliriz. Ondan sonra da Ankara'ya döneceğiz.
Hava böyle sıcak olmasa belki de c- Dim çayına gidemeyecektik ama Kenan.
Evet evet yani o dim çayı <laughs>
Yani sı, sı- sıcağın e, avantajlarını da yaşamadık değil yani.
suyun üzerinde sektik resmen yani. <laughs> Taş.
<laughs> Ya çok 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 güzel bir deneyimdi. Çok güzel eğlendik.
<laughs>
Hani suyun soğukluğu için fikir olsun diye söylüyorum. Buzdolabında soğuttuğumuz, iç, içtiğimiz sular var ya, ondan daha soğuktu su.
Evet, evet.
Evet.
Yani e, bazı arkadaşlar e, su, suda sekti, giremedi içine.
<laughs>
<laughs> Öyle diyebilirim size.
Ama yani bir de şöyle bir güzelliği var o suyun. Ona, ona girdikten sonra çok rahatlıkla motor ekipmanlarınızı, her şeyinizi giyip e, yola koyulabilirsiniz.
Evet.
Evet, evet.
Değil mi?
Terlemiyorsunuz.
Gerçekten serinliyor insan.
Bu arada e, sevgili Arda ile ben birazcık ya üşüttük ya e, mikrobik bir durum oldu artık, bilmiyorum. Birazcık e, öksürüyoruz, tadımız kaçtı gibi oldu ama
Birazcık değil yani, korkunç öksürüyoruz.
yani bayağı <laughs> evet.
Siz geldiğinizde de biraz öyleydiniz zaten yani.
Evet.
Vardı, yola çıkarken de vardı aslında ikimizde de.
Evet.
Ee, sağ olsun Ankara'daki doktor arkadaşlarımız destek oldular. İlaç yazdılar, ilaca başladık bakalım.
Kaş'a gidince kaldığımız yeri de size göstereceğiz.
A- ama kıskanmak yok, tamam mı?
Ama kıskanmak yok.
Başı, <laughs> başından söylüyorum yani.
<laughs>
Ya çok güzel asfalt bu ya. Bu ne?
Evet, güzel bir asfalta geldik.
Evet
Umarım hep böyledir Kaş'a kadar.
Yok, Kaş'a kadar böyle değildir de yani, ama çok hoş gerçekten. Vay. Rüya gibi.
Evet, tünele giriyoruz. Şimdi vizörleri biraz açalım. Birden kararıyor çünkü.
arkadaşlar,
Evet.
buradan sonra yol, yol genelde bu şekilde olacak Kaş'a kadar. Ee, ve e, o motorcuların çok sevdiği güzel virajları döneceğiz. O aşamada e, ben çok konuşmaktan yana olmayacağım.
Evet.
E, yolun tadını çıkartmak istiyorum açıkçası.
Ben de.
Ha, ama e, kameramı da kapatmayacağım. E, Kenan da kapatmaz diye düşünüyorum.
Tabii tabii. O aşamada
Hiç olmadı e, o güzel virajları sizlerle paylaşalım.
deniz kenarından böyle süzülerek gideceğiz inşallah. Şimdi e, buradan sonra virajlarda görüşürüz.
Evet.
Evet.
Vay be, şuralara bak. Evet, Finike çıkışından sonra güzel virajlara, deniz kıyısına geldik. Yol dar. Sizi biraz buralarla baş başa bırakalım. Çok hız yapmaya elverişli bir yol değil zaten.
Yani hiç böyle sağa geçmek de yok ya. Heh. Arabalar geliyor şu anda.
Hı hı. Evet.
Sonra o dörtlü arabalardan sonra henüz yok. Henüz yok, yok, yok. Hala yok. Bence rahatlıkla geçersiniz onu.
Abi çok güzel.
Mükemmel görünüyor.
Her şey güzel.
Tabii mühim olan bu mükemmel görünen denizi her zaman görebilmek.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biz Ankaralı olarak işte böyle tamamen bakışla alakalı yerler.
Evet.
Aynen. Yani bakışı verdiğin anda dönüyor abi ya.
Evet. Bakış, olay buralarda bakışta bitiyor. Asla bakış kaçırmamak lazım. Evet, şimdilik Finike arası yolları geçtik. Yola devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Alanya'dan yola çıkıp Kaş'a geldik. Bu akşam böyle bir güzel bir yerde kalıyoruz. Gerçekten böyle bir yere ihtiyacımız vardı. Bayağı yorulduk yolda gelirken. Kısa gibi gözüküyor ama gene de dur kalk dur kalk. Bayağı uzun sürede geliyorsunuz. Ama geldiğimize değdi. Şimdi biraz kendimize yemek hazırlıyoruz. Kuzey sağ olsun. Ondan sonra biraz keyif yapacağız açıkçası. Öyle bir yerdeyiz şu anda.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay.